Killer, killer, pistol, pistol packing, never slacking, bitch. Killer, killer, pistol, pistol packing, never slacking, bitch. Smacking, killer, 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 killer.
We never lose, mm, nice. Bodrum blok, mermiler havada genelde pus. Üşüttüm çünkü boynumda chainim buz. Model dız, gözler kırmızı, paralar takla. Fürdifem hepsini kapmalıyız. Gece benim ol diyor, olamam çünkü kombinim ol diyor. Flex, ligler farklı, maaşın eminim on birim olmuyor. Tamam güzelsin bu gece son diyor, valla olmuyor. Harbiden artık darlıyorsun. Tamam okuyor ama bardak dolmuyor. Bebeğim daha niye zorluyorsun? Era yedi C J drive by, sürtüye bye bye, tabakta kay kay wow. Kero kick vur Muay Thai, free my gang, paraları say say. You know yüz bir, ekmeği böldük pay pay. Polis geldi bro kaçtık night night. No Facebook no FaceTime, konuşamam sadece PayPal bitch.
Çektim dumanı aldım kafandan. Ey, kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey, çektim dumandan, çok yol geldim yalan dolandan. Ey, yalan palavra, bahsetme bana sakın paramdan. Ey, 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 çektim dumanı aldım kafandan. Ey, kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey, çektim dumandan, çok yol geldim yalan dolandan. Ey, yalan palavra, bahsetme bana sakın paramdan. Ey, ey, kazandım kumardan, çekiliş konser gözler kanlı. Emniyet komiser sanki planlı. Kazandığım para sanki haramdı. Konser verdi, mekan tarandı. Hayat kumar kızı kazandı. Anneme söz verdim, başardım kazandım. Rabbime tek dua artık. Çok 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 bunaldım. Çektim dumanı aldım kafandan. Ey, kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey, çektim dumandan, çok yol geldim yalan dolandan. Ey, yalan palavra, bahsetme bana sakın paramdan. Ey, ey, ey.